Minişler yatak dükkanında iyi seyirler. Mışıl mışıl uyudum. Acaba bugün kimler gelecek? Acaba kimler yataklarımdan alacak? İlk başta yataklarım güzel mi bir bakalım. Şimdi birincisi yumuşacık. Bunda yattım. Kesinlikle ama kesinlikle yata çok rahat yatarlar. Bunu satın alırlar. Peki bu? Hmm, bu da oldukça yumuşak. Peki ya bu? Aa, bu da oldukça yumuşak. Bu da çok iyi. Bu da çok güzel. Şimdi benimkini tabii vermem. Bu da battaniyeli yatak. Kesinlikle bunu biri alır. Hem yumuşak hem rahat hem sıcak hem de battaniyeli. Evet. Neyse. Şimdi birilerinin gelmesini bekleyeyim. Yaklaşık iki saat sonra. Ay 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 ay. Ay şey merhaba. Merhaba. Ben buradan bir yatak almak istiyorum. Tamam. Ee, şey acaba hangisini alsam ya? Yataklar nerede? Tam gözünüzün önünde. Pardon pardon tamam. Şimdi bakalım hangisini alsam. Rengime uyanı alacağım ona göre veya gözümün rengine uyan. Rengime uyan ona göre. Neyse. Şimdi bu pembe yok. Mor yok. Renkli olmaz. Ya da pembe alacağım ya da mor. Evet, gözüm mor. Ben bunu alacağım. Kaç mini kuruş? Acaba? Ee, beş mini kuruş. Tamam. Alın bakalım. Tık tık tık. Yaşasın. Evet. Sana son kez diyorum abla. Ben buradan yatak almak istemiyorum. Hayır kittyguien T V, yatak almak için geldik. Ben eski yatağımı seviyordum. Of, neyse bak şimdi şimdi. Aa, Bayan kittyguien T V gelmiş. Dünyaca ünlüdür bu. Aynı Zoe Trend gibi. Aynen öyle. İnanamıyorum. Dünyalarca ünlü kittyguien T V kanalımızın sahibi. Emrinizdeyim. Dünyanın en rahat yatağını size vereceğim. Hem de bedavaya. Bak duydun mu? Bedavaymış en güzel yatak. Ben yatak falan istemiyorum ama. O size özel bir yatak çıkartayım ben en iyisi. Şey tamam. Bakın küçük tam size göre ve çok da rahattır. Bence bunu alın siz. Ay çok teşekkür ederim. Bu çok iyi olur. Ben bunu alacağım. Peki kaç mini kuruş derseniz de size bedava satacağım. Anladık zaten.
İyi. Neyse, güle güle. Şimdi bekleyeyim. Başka kimler gelecek acaba? Bakalım, bakalım. Deminki ablam ve kittyguien T V miydi? Evet. İyi, tamam. Ben de kendime e, bunu alabilir miyim? Bunu çok sevdim de. Rengime uyuyor. Sevdim aslında ben bu pembe. Yumuşacık. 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 Şey tamam efendim. E, siz kittyguien T V'nin ailesindensiniz diye size de bedava satacağım. Ne? Ona bedava da bana niye o zaman beş mini kuruş? Neden beş mini kuruşumu o zaman boşuna harcadım ben? Ah, saçmalıyor. Neyse, istediğiniz gibi alabilirsiniz. Teşekkür ederim. <laughs> Bak sana son kez diyorum kardeşim. Canım kardeşim. Bak özel bir tane ya, e, ikili yatak alalım, tamam mı? Tamam. Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hangi yataktan almak istersiniz? Geriye iki tane kaldı. Ben yeni birkaç tane daha çıkarayım. İşte karşınızda yeni iki yatak. Bunlar ikiz yatağı. Bunların ikisini de alabilirsiniz. Birlikte de kullanabilirsiniz. Bak ikiz yatağıymış. Ben bunu alırım. Sen de diğerini yat. Bakayım. Yumuşakmış. Tamam, bunu alalım. Kaç mini kuruş? Bir tanesi beş mini kuruş. İki tanesi on mini kuruştur. Aa, bende beş var. Bende de beş var. beş A, beş artı beş eşittir on. Aa, yetiyor aslında. Kardeş olmanın böylesi iyi. Al bakalım. Al bakalım. Güle güle. Neyse. Oh, ben de biraz dinleneyim. Aa! Ne oldu ya? Ne oluyor öyle? Biz geldik. Evet, biz geldik. Biz de yatak almak istiyoruz. Şey tamam. Ne, nasıl bir yatak almak isterdiniz? Ee, dev ikili. O yorganlı ve yumuşacık. İşte aynı buradaki gibi. Ee, fiyatı çok büyük, çok pahalı, çok yumuşak. Kat kat daha güzel, e, sıcak ve battaniyesi olduğu için elli mini kuruş. Bende yirmi, ya, bende yirmi mini kuruş. Bende de otuz mini kuruş var. elli artı yirmi. Pardon. üç. elli kaç ediyor? Neyse. Toplamada hiç iyi değilim ben. Bak şimdi. Sen de otuz, bende yirmi var ya. yirmi otuz daha elli ediyor. Bak. Yeterince varmış işte. Toplamadaki terimleri nasıl diyeceğimi, toplamayı, çıkarmayı, sayıları nasıl toplayacağımı, nasıl demeyi bilmiyorum ben. Neyse. Al. otuz mini kuruş. Al yirmi mini kuruş. Hadi alalım. Oo.
Teşekkür ederiz. Rica ederiz. Bizi seçtiğiniz için. Ah. Ne haber? Bırak. Bra, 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 bra. Nasıl bir yatak almak istermiştiniz? Şey, bu dükkanda sadece bir tane yatak kaldı da. İsterseniz onu alın. Belki seversiniz. Bakın şimdi şurada. Bakayım. Bak, pardon pardon yanlış yere gittim. Şurada. Değil mi? İşte bu yatak. Bunu almak ister miydiniz? Sanırım evet. Teşekkür ederim. Yaşasın. Aa bu, bu aa, doğru ya, bedava çünkü küçük annenin babası. Neyse, iyi günler. Yaşasın, dükkanımdaki bütün yatakları sattım. Evet. Dan, dan, ta, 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 dan, dan. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, destekçi video yapmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone ol.